Make, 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 make the ground shake.
Selam millet, ben Ömür. Bugün Juventus'ta olan kariyerimizin beşinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, ligi bakalım yarılamış mıyız? Kaç maçımız var bir de ona bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Transfer sezonunda yirmi maçımız var yani. on, e, altı bölüm altı, on iki bölüm daha var transfer sezonuna. on iki bölüm. Son iki maça git diyelim. Hey, Bologna ile İtalya maçımız var. on iki. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Telefon çalıyor. Evet arkadaşlar, hemen telefona bakıp geri geldim. Ee, Bologna maçına hoş geldiniz diyerek bölümümüzün ilk maçına geçelim. Bologna ile yine oyunun sesi kısık. Kısmışım ben. Onu açayım arkadaşlar, geri geleceğim. Evet arkadaşlar, sesi açtım ve geri geldim. Şimdi Pogba uzaklaştırdı. Quaresma aldı. Quaresma bindirdi Lichtsteiner'e. Lichtsteiner Balotelli'yi kaçırdı. Geçmedi. Evet, Daniel Bassa, Arturo Vidal, Bonucci, sen indirirsin o topu oğlum dedik ve indirdi. Şimdi Quaresma, futbol nedir göstereceğiz bu maçta. Çok sinirlendi teknik direktör Ömür. Balotelli vurdu, Da Costa. Andre Da Costa. Garecci.
Gareth bindirdi Pogba'ya. Pogba süpersin. Ama Bale kaptırdı. Bale hatasını telafi edecek mi? Ede, etti, edemedi, etti, edemedi, edemedi Bale. Bale'ın hatası golle mal olacak mı bize ama olmadı. Juventus şeyi, Juventus defansı. Şimdi Quaresma ile çıkıyoruz. Arturo Vidal'e bir pas. Ondan da Gareth Bale. Bale bir çalım attı ama yediremedi rakip. Rakip faul yaptı. Quaresma. Quaresma baskıda. Alabilecek mi Quaresma? Al, al, aldı. Ricardo Quaresma. Şimdi Balotelli'ye bir pas. Mario Balotelli vuramadı. Arkadaşlar Balotelli'nin yerine bir forvet alacağım. Ee, bunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim.
Bit of possession this, but very little to show for it.
Andreas Pirlo.
Tries a through ball.
Balotelli, Balotelli ya.
And he's there to cut it out. Well, rather frustratingly, it is nil-nil.
Balotelli topu bıraktı ve bize gol zarar yaptı. Neyse, Gareth Bale, Bale yaptı faulü.
They're jockeying for a foul.
Nasıl yaptı o faulü?
It's give a free kick.
Şimdi Balotelli olmadı.
Vidal.
Şimdi o da olmadı. Şimdi o da oldu.
Balotelli.
Şimdi Bale'la çıkıyoruz. Gareth Bale. Bale süratle çıktı kendi ceza alanından.
Now the pass.
Şimdi Balotelli'ye, Balotelli, Balotelli ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Çık abi, Mandzukic şey yapacağım. Biraz da Mandzukic şey yapalım arkadaşlar. Şans verelim. Belki gol atar.
Have a look.
Atarsa on bire girer.
Before half-time.
Ama Balotelli'nin yerine bir oyuncu alacağım.
Starting only in goal.
Ee, mesela kim olabilir? Kim? Luis Suarez olabilir.
At least there's always a scoreless half.
Karim Benzema olabilir.
Defenders have
Ama onlar yavaş futbolcu. Luis Suarez iyi.
good imagination.
Ya da Neymar.
Deadlock here.
Bilmiyorum arkadaşlar. Transfer sezonunda bakacağız bunlara. Şimdi biraz daha oyuna konsantre olalım dediğimiz anda topu kaptırdık.
Towards the front line.
Pirlo. Pirlo alabilecek mi? Pirlo başkan Pirlo alamadı.
Şimdi Quaresma aldı. O da kaptırdı.
Passes it through.
Bologna atağa çıkmaya çalışıyor ama onlar da çıkamadı. Bonucci şimdi Pirlo'ya. Pirlo Lichtsteiner, Juventus Lichtsteiner'le çıkıyor.
Nothing to report here goals-wise.
Ama şurada bir oyuncu var.
Snyder.
Onun önüne Mario Mandzukic. Mandzukic şutunu çekti. Mandzukic.
Oh, terrific run to latch onto it, but the finish is all wrong.
Mandzukic. Bekledi, istedi, istedi topu ama kimse görmedi onu ve son anda gördük.
Almost looked like the perfect mark. The way the long pass was delivered so exactly into the runner's path, and it's a shame it led to nothing.
Oo çok. Patrice Evra. Şimdi Patrice Evra.
Evra.
Patrice Evra attı geçti. Şimdi içeride Mandzukic defans falan var.
Ball's come loose and the chase is on.
Şimdi Pirlo'ya güzel bir pas.
Pogba goes for a sweeping cross.
Quaresma vuramadı. Bale o da vurdu direkt.
Well, that's where he wants it. Evra positions himself well and cuts it out.
Şimdi Pogba bir kez daha hücuma bindirdi Pogba.
Who's going to get there? Pogba with the delivery.
Quaresma'ya, Quaresma, Quaresma vurdu. Mandzukic. Mario Mandzukic. Mario Mandzukic.
Saw what was on. Oh, Peter, you can't teach that. You either have it or you don't.
Mandzukic haydi fotoğraf çekinelim diyor.
Anticipation is on another level when superb.
Mandzukic biraz daha güven seviyesi arttırdı bana göre.
There is some activity down on the touchline. There's going to be a change. Deadlock broken. It's one nil. Well, look, provided they don't go into panic mode, there's no reason as to why they can't get right back into this game.
Şimdi Quaresma, Mandzukic geç geriye, Mandzukic. Mandzukic'e Mandzukic. Mandzukic, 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 Mandzukic. Mandzukic attı, iki oldu.
And the header is blurry.
Goller arda arda geliyor.
He that more than anyone else on the pitch, and it was everything he had.
Balotelli yavaş yavaş yedeğe çekiliyor.
Well, for me, this was the obvious looking change because he was a little jaded, and as a result of that, he's most likely to make a mistake.
Atarsa itriye girer on bire.
I think sometimes when the body becomes tired, the brain goes with it, and I think that's happened in this case.
Mario Mandzukic.
Juventus have a couple of goals without reply.
Balotelli'yi oyundan çıkardık.
It's two nil. Looks like a good ball through.
Mario Mandzukic aldık.
Deals with it effortlessly.
Mario Mandzukic şiir yazdı, şiir.
Juventus have time on their side now, as well as a two-goal lead. It is just about done.
Mandzukic yine kendini gösterdi ama Quaresma'dan biraz ezbere bir pas.
They need to be better there. That's a wasted chance.
The loose ball.
Evet, doksan artı bir oldu. Şut defans karşıladı. Quaresma'ya gelmedi. Şimdi Partizevra doksan artı dört. Bale. Bale. Bale Partizevra'yı ama maç bitti. iki sıfır üstünlüğümüzle. birde bir yaptık. Bakalım uzun bir bölüm sonra tahminime göre ikide iki yapabilecek miyiz? Büyük merak konusu. İtalya Kupası var. Dur gönderelim bunu. Azı Caceres'i yolladık. Barzagli kalsa Obabona'yı mı yollasak? Evet, Obabona'yı da yollayalım. Obabona neredesin? Obabona transfer listesine koyalım. Çünkü o borcu biz roketlememiz lazım onu. Evet, İtalya Kupası'nda Drift Anöpse'ye karşı oynayacağız. Ama oyun planını bir düzenlemem lazım. Balotelli'yi çıkarıp Marquisio'yu alacağım. Ee, başka değişiklik yapmayacağım. Sonraki maça git diyelim. Evet arkadaşlar, sonraki maça git diyelim.
So hello to all of you, wherever you may be, in the Juventus Stadium in the Alpine city of Turin.
Evet, Dream Messi'ye karşı.
Peter Drury, and next to me, providing insights will be Jim Beglin. Well, thanks for that, Peter. I'm uh, more than ready to get going here.
Vidal vurur musun şuradan? Vururum abi dedi.
Got a hand on that and nicked it behind.
Ama
That carried quite a threat.
kaleci müthiş uzadı.
Pirlo, take it as usual. Well, I always think that the first corner should set a good tone, and, and this fella can provide it.
Pirlo ortası.
What they need now is pacey delivery that can be attacked.
Şimdi Bonucci aldı. Stoper. Mandzukic geriye geç ya.
All about the quality of the delivery, and they come away with nothing.
Şimdi Lichtsteiner.
Lichtsteiner
Lichtsteiner. Şimdi ön direkte Mandzukic'e doğru. Mandzukic attı kornele.
but a goal kick's been given.
Ne? Nasıl? Quaresma şimdi Pirlo.
Looks like a good ball through.
Hayır. Defanstan çok saçma bir salak hata geldi. Şimdi neyse Vidal, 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 Vidal. Şimdi Quaresma'ya attı. Quaresma geçebilecek mi? Geçti. Pogba'ya, Pogba. Bu sefer korner olması lazım.
An early tale of the unexpected.
Q yedi güzel işler yapıyor. Pogba yardıma geldi. Pogba.
Pirlo with the short one. Pirlo.
Pirlo attı.
Pogba.
Pogba vurdu. Pogba kaleciye. Pogba'nın kafaları iyidir. Atar. Ama Lichtsteiner'e geldi. O da vurdu. Kalenin biraz üstünden çıktı top.
See them shut down on them somehow. You know, they're very much on the up here, and yet they can't convert a string of very decent opportunities. That's a poor kick by the keeper. He's just given it straight back.
Mandzukic aldı. Mandzukic.
Quaresma.
Quaresma. Quaresma gidiyor. Quaresma geçti ama ne yaptı bilmiyoruz.
A very good battle there. Terrific to watch.
Bir Bale'la bir kanat değiştirelim şunu. Tamam. Pogba göbekte daha iyi oynuyormuş. O zaman Pogba'yı alalım. Buraya da onu alalım. Tamam. Pogba'yı almak istiyorum bir de göbeğe. <clears throat> Nasıl oynuyormuş? Bale, Bale, Bale vurdu kaleciye.
On the meat, cracking effort.
Q yediden güzel goller bekliyoruz. Tam ayağın hangi sağ ayak vurdu, kanada aldık.
Juventus here with the first half almost up. Aimed long and direct.
Q yediye.
Pirlo puts it upfield.
Beşiktaş'ın yeni yıldızı.
And it's Quaresma.
Quaresma vurdu, kaleci. Pogba top istemek için geldi.
Pirlo plays it short.
Pogba.
Pirlo. Pirlo with the delivery.
Attık. Nasıl? Nasıl?
Just couldn't turn it in.
Kaleci
Oh, they're really concentrated.
oh çekti adeta.
So many players in the box. Everyone's committed to attack.
Bu pozisyonun gol olmadığına. O pozisyon nasıl kaçtı ya? Neyse.
Good interception.
Biraz daha iyi oynuyoruz.
Tries a through ball.
Öncekine göre. Bale. Bale. Şimdi.
Pogba.
Abicim ya.
Time.
Nasıl bitirirsin ya?
No reason to change attitude in this second half. They just need to believe in themselves, stick to the game plan, and I'm sure they can turn this scoreline round. So, forty-five minutes to turn it round.
An
Pogba
Pogba attı, Maçucu'ya geçmedi.
puts it forward. Bonucci done well there, alert.
Pogba neden atamıyorsun? Canımı sıktırma, kafanı kırdırma. Şimdi Bale.
Bale.
Bale. It's Bale.
They would surely have scored there more times than not.
Spiker çıldırdı.
Juventus still behind thanks to that solitary strike. That's been intercepted, and that will come to nothing. Pirlo. It's a loose ball.
Bale, Bale, Bale içe mi?
Bale.
Atsana be.
Juventus get it back again. Ball's come loose and the chase is on. And it's another assault on goal.
Şimdi Başkan Pirlo, Başkan Pirlo. Onun da ortası.
Away from immediate danger.
İndir. Anasını ya.
That's not the cross he had in mind. Bale. Juventus look to make a change here.
Juventus baskıyı arttırdı.
Be a throw in. Going to be a change here. Man waiting to come on.
Biz de bir oyuncu değiştirelim. Mario Balotelli'yi alalım. Bakalım oyunun kaderini değiştirebilecek mi? Mario Balotelli girdi.
No, that's not the ball he wanted.
Şimdi Mario Balotelli'de top. Mario Balotelli daha yeni girdin, koş. Şimdi Quaresma. Ricardo Quaresma. Quaresma attı, gol oldu.
Simple finish in the end. What do you think, Jim?
Rövanş olduğu için pek stres yapmıyorum.
It's rarely a problem when that much time is afforded the penalty box. Nobody sensed where the danger was lurking.
Rövanşı da var bu maçın.
The finish was made a lot easier. Juventus grab the equaliser and we're all square. Well, that's got them back in it, but it'll be very interesting to see what way they approach it now.
Mario Balotelli girdi.
Do they settle for that or push for more?
Oyunun kaderini değiştirebilecek mi? Mario Balotelli de gözler.
Trying to chip it through. Bale.
Bale attı ayağının dışıyla.
Bale
Andrea Pirlo.
Lovely leg.
Pirlo vurdu.
Who's going to get there? Danger averted for now. Vidal.
Şimdi Vidal.
And it's Correa.
Q yedi. Ama faul yok mu ya?
At this stage of the game, they need to get into a more attacking position. Balotelli, like a man possessed.
Balotelli.
Bonucci. Pirlo.
Evet.
Added time is up.
Maç kaç kaç bitti? bir bir bitti. Şimdi diğer bölümde Şampiyonlar Ligi maçımızla Kral Kupası'nın rövanşı var. Arda Turan için teklif gelmiş. Satabilirim belki. P S V'den. Değil ha, bundan. otuz altı. Satayım mı? Arda Turan'la pek oynamıyoruz. Genç bir oyuncu. Gidip kendini başka kulüplerde göstermesi lazım. Biz hiç oynatmıyoruz Arda Turan'ı. Evet. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Ömür Usta'da kalın.